Çöllerden gelen iki melek Harut ile Marut. Allah tarafından görevlendirilen bu iki melek yıllar önce Babil şehrine geldi. Görevleri ise büyü öğrenmek isteyen insanlara bunu öğretmekti. Fakat bunun karşılığında cehennemi de satın aldıklarını söylüyorlardı. Bu iki meleğin hikayesi Kur'an'da şöyle anlatılır. Yemin olsun ki büyüyü ve sihri her kim satın alırsa onu satın alanın ahirette bir nasibi yoktur. Hakkıyla bilselerdi uğruna canlarını sattıkları şey ne çirkin bir şeydir. Allah bu ayetlerde Harut ve Marut isimli bu iki meleğin insanları denemek için gönderildiğini ve onlardan öğrenilen büyüler ile büyü yapmanın tek karşılığının cehennem olduğunu söylüyor. Fakat birçok insan cehennemi kabul edip Harut ve Marut isimli iki meleğin öğrettiği büyüleri yaparak kendilerini sonsuz ateşin içine atmış oldular. Eski kaynaklarda geçenlere göre bu iki melek insanların kötü huylarını, yalancılıklarını ve ikiyüzlülüklerini gördükten sonra Allah'a biz onlardan daha iyiyiz, neden onları bizden üstün tutuyorsun diye sordular. Allah da bu iki meleğe insanlarda nefis olduğunu söyledi. Daha sonra Allah Harut ve Marut'a nefis vereceğini, eğer yanlış yaparlarsa onları azaba çekeceğini söyledi. Bu iki melek de bunu kabul ettiler. Fakat sonraları nefis sahibi her varlıkta olduğu gibi onlar da çeşitli günahlar işlediler ve Allah onları azaba çarptırdı. Bu iki meleğin cezası ise bir mağarada kıyamete kadar baş aşağı asılmak oldu. Ayrıca Allah'ın verdiği görevi yerine getirerek cehennemi kabul etmiş olan insanlara büyü öğretmeye devam ettiler. Bu mağaranın ise Şam'ın güneyinde olduğu söyleniyor. Büyü ilminde çok ilerlemiş ilim sahibi kişilerin ya da hüddamların ancak oraya gidip Harut ve Marut'tan bilgi edinebilecekleri söyleniyor. Yine eski kaynaklarda büyü ilminde çok ilerlemiş bir kişinin bu mağaraya gitmesi şöyle anlatılır.
Büyü ilminde ilerlemiştim. Bir gün hocam bana gelerek eğer ilmini ilerletmek istiyorsan Şam'daki Harut ve Marut'un bulunduğu mağaraya gitmemi, bu mağaranın iki dağın arasında kaldığını söyledi. Şam'a doğru yola çıktım. Yaklaşık bir aylık yoldan sonra burada sihir işleriyle uğraşan bir kadın bana mağaranın yolunu gösterdi. Ben de gittim. Mağaranın girişi otlarla doluydu. Ben o otları temizlerken içeriden bir ses "Kimsin sen?" diye seslendi. Adımı ve babamın adını söyledim. İçeriye girdiğimde ayaklarından tavana asılmış iki yarı, iki tane iri yarı insan görünümlü varlıkla karşılaştım. Daha sonra bu iki varlık bana öğrenmek istediğim büyüleri sordu. Ben de söyledim. Büyülerin nasıl yapıldığını bana ayrıntısıyla anlattılar. Sonra mağaranın dışına çıktım. Harut ve Marut'a iki topluluk arasında savaş çıkarmak için nasıl büyü yapabileceğimi sormuştum. Başka bir büyücünün Harut ve Marut'la tanışma olayı ise şöyledir. Büyü ilminde ilerlemiştim. O yıllarda bir gece emrim altındaki bir cin bana gelerek istersen Şam'a gidip Harut ve Marut'tan bir takım sırlar öğrenebilirsin dedi. Ben de bir süre sonra bir Ramazan gününde yola çıktım. Şam'da iki dağ arasında kalan mağarayı buldum. O sırada bir ses kimdir o diyerek bana seslendi. Kendimi tanıttıktan sonra ey lanetli, izin verilenlerdensin, içeriye gir dedi. Mağaraya girdim. Tavandan baş aşağı asılmış korkunç bu iki varlığı gördükten sonra nefesim kesildi. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi hızlı çarpmaya başladı. Gözleri kan çanağına dönmüş bu iki iri varlık bana öğretecekleri şeyin karşılığının cehennem olduğunu, bunu kabul edip etmediğimi sordular. Ben de kabul ettim. Öğrenmek istediğim büyüyü bana sordular. Bu büyüyü bana öğrettikten sonra oradan ayrıldım. Harut ve Marut kıyamete kadar görevlerini sürdürecek olsalar da onların nerede olduğunu ancak iliminde ustalaşmış büyücüler cinleri sayesinde öğrenebilirler. Eski kitaplardan öğrendiklerimize göre bu iki melek Şam yakınlarında iki dağın arasında kalan çok dar bir girişi olan mağaradadır.
Ayrıca onlardan büyü öğrenmeye gelen insanlara bu işin sonunda Allah'ın azabına çarptırılacaklarını, bunun karşılığı olarak sonsuz cehennem ateşinde yanacaklarını, bunları kabul edip etmediklerini sormadan kimseye büyü öğretmezler. Dinlediğiniz için teşekkürler.